Evet, merhabalar. Hava çok sıcak. Var fakat bu sinek işi için çok uğraşıyoruz. Lambalar aldık ama onlar bile işe yaramadı. Cevriye ciddi bir böbrek hastası oldu. Ben gerçekten şöyle söyleyeyim, bizim çocuklarımızı kan testlerini yaptığımız kadar eminim ki <laughs> kimse yapmıyordur. Çok açık söyleyeyim. 2020 yılında Ekim başında geldi biyokimya cihazımız. 3 ayda 100 tane kit almışız. Düşünün nasıl biyokimyalarına bakıyoruz. Hemogram zaten haddi hesabı yok. Ve örneğin Cevriye bir gün önce biyokimyası tertemiz değerleri, bir gün sonra yemek yemeyi bırakıyor ve inanılmaz şekilde inanamadık yani böbrek patlamış. Yani böbrek değerleri fırlamış. Bu kadar yakın takip etmemize rağmen bunlar olabiliyor. Hemen tedaviye başlandı. Biliyorsunuz Cevriye vücudunda 150'den fazla saçması olan bir hayvan. Kocaman bir kitlesi vardı şeyde. Rahim dışarı fırlamıştı. Artık enfekte olmuştu. Gerçekten zor yakalanmıştı. Zor bir çocuk. Altın benim ilk göz ağrım. Bundan 7 yıl önce felçten kaldırdıklarım. Biraz artık yaşlanıyor ama iyi bakılıyor. Her gün neredeyse yani onunla oynayan birisi var. Çünkü ilgi manyağı. Koruyucu annesi var. Uzun zamandır en kaliteli mamalarla besliyoruz. Devamlı elimiz kolumuz onun üzerinde. Poli, o da 3,5 yıldır bizimle. Onun da koruyucu ailesi var. Sosis, hepiniz biliyorsunuz. <laughs> Herkesin baş belası. Kahvemiz var. Uzun uğraşlar sonunda Zela teknikerimizin kendisinin ayağa kalkmasına vesile oldu. Evet, burada kukarımız var. Çok ciddi böbrek ve kulak problemi vardı biliyorsunuz. MR çekildi ama yapılacak bir şey yok. Yine de çok şükür, hatırlarsanız derisi çok kötüydü. Yani hepsinde ayrı ayrı emek var ki uzun zamandır bizimle o da. Peluş, Peluş, Allah'ım nazardan saklasın çocuğu. Çünkü o kadar emek var ki bu çocukta. Hani yani koynuma alıp saklayasım var yani. O kadar büyük bir emek var. Nazar değmesin. Bir şey olur diye hani gözünün içine bakıyoruz. Şirin, o da çok uzun zamandır bizimle. 2017'de geldi, bebekti. Öyle çocuklarımız. Şöyle şuradan bakayım gözükecek mi? Burası felçli kedilerimiz. Orayı çıkarttık, biraz hava alsınlar. Bir kısmı şurada. Şöyle yapalım.
Çocuklarımız burada. Böyle bu havada herkes kendini bir tür uykuya bırakmış durumda. Bir de fipli odasını fipli demeyelim ama 20'ye yakın FİP teşhisi konulmuş kanı korona çocuklarımızı gösterelim size. Gerçekten sayımız çok fazla ve az önce her tarafı dolaştım. Ciddi bir sinek sorunuyla nasıl baş edeceğimi bilmiyorum. Daha önceden de söylemiştim. Pire bastı ciddi düzeyde. Onu çözemiyorum bu konuda çünkü gerekli bağışlar gelmedi. Yani çocuklarım bu açıdan zorda. Ama bunun dışında tedavi konusunda olsun işte çalışmalarımız yani teknik olarak işte en azından ilgi olarak en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ve her zaman kalbimde <laughs> ayrı bir yeri olan güzel kızım Altın'ı sizin adınıza severek, onun güzel gözlerini sizinle göstererek size iyi bir hafta sonu diliyoruz. Değil mi? Güzel suratlı kızım benim. Çok güzelsin anneciğim. Çok seviyorum seni.